Merhaba, Burak Muhammed SAYLAÇ ben. YKS 2023'te sayısal 172.si oldum. Bilkent Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliğini okumayı düşünüyorum. Ya ben ağırlıklı olarak 11 ve 12. sınıflarda ders çalıştım. 9 ve 10 biraz daha rutin geçti. Daha kültürel aktivite falan. Zaten karantinaya gitmişti. 11 ve 12. sınıfta öncelikle kendi alan derslerime, yani AYT derslerine odaklanarak, öncelikle onları hallederek, bir yandan da TYT'nin düzenli olarak çalışılması gereken yerlerini çalışıp oralarda hızlanarak geçti. Yani kısacası düzenli bir çalışma sonucu elde ettim bu başarıyı. Raunt'u biz okulumuz yani uzun bir zamandır kullanıyor zaten. Okulumuz önerdi bize almamız için. Zaten sınıfımızın büyük bir çoğunluğu almıştı. Herkes ortak olarak devam ettik. Orada tanıştık. İyi ki de tanışmışız. Yani çok fazla artısı oldu çünkü. Ben düzenli çalıştığımı söylemiştim ya. Düzenli çalışırken bence en önemli kısımlardan birisi de başarı seviyesinin ne durumda olduğu. Yani nasıl bir yol izlediğimiz. Bu yolu da hem deneme sonuçları olsun hem derslerin gelişimi olarak olsun Raunt sistemini kullanarak takip ettim. Bu bence bana çok katkı verdi. Sonrasında pakette çıkan soru bankaları, konu anlatımları falan zaten Raunt sistemi almasam bile gidip kendi alacağım, kendi tercih edeceğim yayın evlerinin kitapları olduğu için direkt bir paket içerisinde almış oldum. Bu da bana faydaları oldu. Ayrıca Raunt sisteminde kitaplarda basılı olmayan ama benim eksiklerime göre oluşturulan testlerden de bolca faydalanarak, yani önce bir konuyu hallettikten sonra daha çok eksiklerime yönelme fırsatım oldu. Bu da benim için büyük bir artıydı. Ya şimdi Raunt zaten öyle normal kendi çalışana göre çok büyük artılar var. Çünkü bir online sistemi var. Yani yapay zekası var. Bu online sistemin bizi direkt takip etmesi, resmen rehber bir hoca olmuş gibi bizi takip etmesi bizlere çok büyük artılar sunuyor. Ayrıyeten çok fazla deneme var. Hem 11 hem 12. sınıf kutularında oldukça fazla deneme var ve bu denemeler mesela sınava genel olarak şey deniyordu. Türkçesi zor, matematiği kısmen daha kolay olacak diye düşünülüyordu en azından TYT açısından. Direkt öyleydi yani. Biz sınavdan her çıktığımızda Türkçe zordu, matematik kolaydı ona göre, sosyal fen bilgi ağırlıklıydı falan diyerek zaten sınava sınav gibi hazırlandık. Denemeleri gayet başarılıydı bence. Ayrıca denemedeki yanlışlarımıza göre de direkt sistemde olan nerede yanlış yaptığımızın konu anlatımları bölümünde bolca faydalandık. Bana bu başarıma olan katkılarından sonra ben şirketi merak etmiştim. Sonrasında iletişime geçtik. Çok kibar, nazik bir şekilde bizi karşıladılar. Güzelce gezdirdiler. Raunt ekibine bolca teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı ve bu güzel projeden dolayı da bu projenin sahiplerine, fikir sahiplerine ayrıca teşekkür ederim.